Hafta içi bülteni değerlendireceğimiz Bültende Ne Var programımıza yeniden hoş geldiniz. Stüdyo yine tıklım tıklım bülten yanıyor. Dünya Kupası başladı. Hafta içi oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Yanımda da gördüğünüz üzere Ümit Avcı var. Ümit Avcı'dan da çift maç haftası tabii ki Euroleague'den değerlendirmeleri alacağız. Harika bir program olmasını temenni ederek açılışı yaptım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Keyifli bir hafta, keyifli bir ay geçireceğiz Dünya Kupası ile. Yani Euroleague de devam ediyor. Güzel günler önümüzde diyelim. Ben biraz hızlı başlayayım. Şampiyonluk adayımla başlıyorum. Ki bunu konuşmuştuk zaten geçtiğimiz programda. Brezilya'nın maçıyla başlamak istiyorum. Brezilya Sırbistan'ı ağırlıyor. Ama gruptaki en zor maçına da çıktığını söyleyebilirim. Çünkü Sırbistan'ın kadrosunu ben burada övmüştüm hatırlarsanız. Yani Vlahovic'ler, Kostic'ler, Tadic'ler, Milinkovic-Savic'ler, ler böyle gidiyor. Savunması o kadar iyi değil ama hücum hattı çok iyi olmasına rağmen savunması iyi değil. Ben gollü bir maç bekliyorum. İlk tercihim üst olur ama Brezilya'nın da kazanacağı bir üst beklediğim için 1 ve 2.5 üstü de birlikte değerlendirebiliriz. Bence güzel bir maç olur. Yüksek arayanlara da 1 ve karşılıklı gol varı önererek programa başlayayım.
O zaman ben de H grubuna hemen uzanayım.
Yani Brezilya'da şunu söyleyeceğim. Ben Neymar'ın olduğu bir takımın şampiyon olabileceğine inanmıyorum.
Oo.
Oo, çok sert oldu.
Dolayısıyla benim şampiyonluk adayım Portekiz bu arada. Onu da söylemiş olayım. Ben Sırbistan'dan gol bekliyorum bu maçta. O kadar saydı arkadaş isimleri. <laughs> İçlerinden bir tanesi gol atsın diye düşünüyorum.
Daha Mitrovic'i saymadım yani bir de var. <laughs>
O arkadaşın saydığı isimlerden bir tanesi <laughs> bir tane atar.
Bir Viç.
Karşılıklı gol var bekliyorum. H grubuna şimdi <laughs> geçebilirsin Barış Bey.
Sadece bence Sırbistan'ın golünü alıp da kenara çekilmek keyifli bir maç izlemeni.
O kadar da değil, bir tane atar diye düşünüyorum Brezilya.
Pekala, ben de H grubunun senin Dünya Kupası'ndaki şampiyonunun grubuna gideyim. Portekiz'in grubuna, ama ben Uruguay'ı tabii ki o grupta biraz daha Portekiz'e rakip olarak görüyorum. Dolayısıyla Güney Kore karşısında da hata yapmayacağını düşünüyorum. Benim kuponlara önerim Uruguay'ın galibiyeti olacak. Handikaplı biri de oranı yükseltmek adına alacağım.
Yani burada tabii ki özellikle Güney Kore adına Heung-min Son'un durumu ne onu bilmiyoruz. Şimdi maskeli idmanlara çıkıyor ve bu da oynayacağı anlamına geliyor. Ama rahat oynayabilecek mi? Eski performansına yakın bir performans sergileyebilecek mi? Bunu tam olarak bilmiyoruz. Tabii ki Uruguay Dünya Kupası'nın gediklilerinden bir tanesi. Dünya Kupası'nı kazanmış bir ülkeden bahsediyoruz. Çok önemli oyuncular var ama hücumdaki oyuncular biraz yaşlı.
Tecrübeli.
Yaşlı. <laughs> Tecrübeli demeyelim, yaşlı diyelim. Tabii ki tecrübeli.
Emektar.
Emektar oyuncuları var.
<laughs>
Ben burada da karşılıklı gol var bekliyorum. Güney Kore bir tane gol atabilir.
Size karşılıklı gollerin çok olacağı bir şey söyleyeyim ben de size. Yani gol demeyelim de hadi neyse.
Karşılıklı basketler.
Karşılıklı basketlerin çok olacağı. Monaco Fenerbahçe.
160'ları falan buluyoruz herhalde.
Monaco Fenerbahçe Beko maçı. Yani Fenerbahçe Beko hani Görkem dedi ya al kenara çekil işte rahat rahat izle. Mesela Fenerbahçe Beko'yu izlerken biz bu sene böyleyiz aslında. Ama yani çok rahat.
Biz de böyleyiz. Yani biz de seyrediyoruz. <laughs> Yani futbolcuları, basketbolcuları ayrı bir yere koyuyormuşsun gibi konuşuyorsun burada.
Ya ama ne yapayım siz yok bir tane gol çıkar bilmem ne, biz 160'lardan bahsediyoruz abi yani. Aramızda biraz şey farkı var, heyecan farkı var.
Evet, biraz daha zor tahmin.
Onun için ama bu maçta bence o kadar zor değil. Yani Fenerbahçe Beko hücumda çok iyi bir ivme yakaladı. Monaco 3 tane çok önemli kısası var. Yani işte Lloyd transferi, zaten Mike James, Okobo. Ön alan çok tehlikeli. Dolayısıyla evet Fenerbahçe Beko'nun sezon başındaki savunma performansı bir soru işareti olsa da yani sezon başında çok iyi savunma yapıyordu Fenerbahçe ama şimdi atarak da kazanıyor. Çok yüksek tempolara ulaşabiliyor. Bu nedenle ben Monaco deplasmanında tempolu bir maç bekliyorum. Temsilcimizin galibiyete ulaşmasını da belki gönülden dilediğim için bekliyorum ama öncelikle üst.
Ümit Avcı güzel bir yerden konu açtı. Ozan German, sen ikisine de çok yakın olduğun için sormak istiyorum.
Buyurun.
Futbol mu, basketbol tahmini mi daha zor?
Basket tahmini daha zor. Yani çünkü şöyle söyleyeyim. Yani futbolda bir takım 1-0 öne geçtiği takdirde onun yani 2'den 1 ne kadar sıklıkla oluyor? Futbolda bir 500 maçlık bültende bazen hiç olmadığı günler oluyor. 2-3 tane oluyor ama basketbolda oh 10 sayı öndeyiz, rahatız diyorsun. 2 dakikada bir bakıyorsun öbür takım öne geçmiş. Dolayısıyla yani sonuna kadar basketbol bahisinde hop oturup hop kalkıyorsun. Yani bir takım baştan 40'ı yakalamadıysa ya da toplam sayı 30'ar 30'ar oluyor çeyreklerde. Son çeyrek vidalar bir sıkılıyor. Bir sayıyla altta kalıyorsun. Dolayısıyla basketbol bahisi benim adıma daha zor.
Pekala, bunun cevabını da aldıktan sonra yolculuğumuza devam edelim.
Dünya Kupası'nda Belçika'nın grubuna götüreyim sizi. Kanada ile oynayacaklar. Belçika'nın jenerasyonu, o altın jenerasyon dediğimiz jenerasyon artık tecrübelendi. Hatta yaşlananlar var. 35'ine merdiven.
Jenerasyon tükendi.
Yani bir tane Dünya Kupası üçüncülüğü var. Yarı final oynadılar. Belki de o son 10 yıldaki en favori olmayan haliyle buraya geliyor ki Lukaku da ilk iki maçı kesin kaçıracak gözüyle bakılıyor Lukaku'ya. Burada tabii Batshuayi ilk 11'de oynatacaklar yoksa Napoli'de oynadığı gibi Mertens'i sahte 9 mu oynatacaklar ki Mertens O bölgede Napoli'de en golcü dönemini geçirmişti. Bunu bekleyip göreceğiz. Ama ben tempolu bir Belçika futbolu bekliyorum. Savunması eskisi kadar güçlü değil. Kanada'nın da hızlı hücumcuları var. Maçın başlangıcının tıpkı Katar-Ekvator maçı gibi olmasını bekliyorum.
Hızlı, gollü.
Tempolu bir maç başlangıcı bekliyorum. İlk yarıda 2 gol olacağını düşündüğüm bir maç. Belçika-Kanada maçı.
Ben de Brezilya Sırbistan maçındaki gibi gollü bir karşılaşma bekliyorum. Kanada'da Alphonso Davies, David gibi önemli oyuncular var. Gol bulabilecek, skor üretebilecek. Ki Belçika tek başına bir anda maçı üste taşısa da tek başına 3 gol atsa da şaşırtmaz yani Belçika'nın kadrosu. O nedenle bence 2.5 üst güzel tercih maç.
Belçika galibiyeti bekliyorum net olarak. Hani oranı yükseltmek adına böyle yüksek skorlu karşılaşmalar olabileceği ihtimali de söz konusu. 1-1.5 üstü de son derece güzel bir oran.
Peki o zaman Almanya-Japonya'yı konuşalım biraz da. Almanya bence turnuvada böyle sönük büyük takımlardan bir tanesi. Çok büyük beklenti yok. Ben kendi adıma söyleyeyim. Yani çok büyük bir beklenti içinde değilim Almanya adına. Japonya'da benim böyle sempatiyle izlediğim takımlardan bir tanesi. Ben bu maçta Almanya'nın gol yiyebileceğini düşünüyorum ki son hazırlık maçında Umman'a karşı bile pozisyonlar veren. Tabii ki bir ölçü değildir ama yani o Almanya biraz kırılgan olabiliyor zaman zaman. Ben Japonya'nın gol bulabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var beklediğim bir karşılaşma benim.
Şimdi Almanya demişken ben bir Almanya'ya canım istedi gideyim. <laughs> Ya Alba Berlin Kızıl Yıldız maçımız var bizim de. Alba Berlin müthiş bir sezon başlangıcı yapmıştı ama 4 kez üst üste kaybetti. Kazanması lazım. Çift maç haftasının ikinci maçı da Olympiakos'ta. Yani bu hafta kazanacağı maç bu maç. Kızıl Yıldız karşısında kazanması lazım. Kızıl Yıldız Ivanovic başa geldi. İyi bir savunmayla ilk maçını kazandı Asvel karşısında ama ben Alba deplasmanında aynı savunmanın çıkmasını beklemiyorum. Alba Berlin hafta sonu ligde Ludwigsburg galibiyetiyle biraz moral kazandı. Bence Alba Berlin Kızıl Yıldız'ı yenecektir.
O zaman ben de Salı bülteninde Arjantin Suudi Arabistan mücadelesine doğru şöyle bir uzanayım. Birleşik Arap Emirlikleri karşısında bu maçın provasını yapan bir Arjantin izledik. Çok farklı kazandılar. Ben Suudi Arabistan karşısında da galip geleceklerini düşünüyorum ama oranlar çok az.
Evet.
Arjantin'in gol yemeden galibiyeti yani en yüksek oran 1.30'un üzerinde ama nasıl oranı burada yukarı taşıyabiliriz diye bir pas atayım.
Hani Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri gibi değil. Daha iyi bir futbol ülkesi.
Tabii.
Sert de savunma yapıyor. Yani Arjantin tıkanabilir de. Arjantin'in daha önceki senelerde Bu takımlar karşısında tıkandığını, kilidi zor açtığını ya da açamadığını gördüğümüz maçlarda oldu. Şimdi Messi son dans deniyor. Dünya Kupası'nı kazanmasını bekliyor herkes. Arjantin'in, yani birçok futbol sever Arjantinci Messi'den dolayı.
Hemen arkanda.
Ben burada böyle bir ilk yarı sıfır tarafındayım.
Ben de biraz oradan yola çıkarak en çok gol ikinci yarı tarafındayım.
Oranı nasıl yükseltebilirizin cevapları geliyor.
Evet. Belki bir de kornerler ortaya çıkabilir Arjantin kilidi açabilene kadar.
O daha mantıklı geldi. Bak yani kornerlere bakalım. 10 korner 2.37. Çok yüksek bir oran şu an itibariyle.
Bunu Arjantin'den bekliyoruz peki.
İlk yarı tabii 5-0 6-0.
O zaman canlıda taraf alt üste gelirse.
Tabii.
Yani birinci yarı 5 korner 2.33. Esasında şu anda tamamen kornere yönelmiş <laughs> durumdayım.
<laughs> Güzel tercih.
Ya geçen 9 hazırlık maçında 9-0'lık bir korner gördüm. Hatta ben canlıda 5 korner almıştım. 2-0'da Karadağ maçı 9 korner oldu. İlk yarıda. Burada mesela ilk yarı 7 artı kornerde 6.46. Arjantin Suudi Arabistan maçında hiç fena oranlar değil, denenebilir.
Yani düşündüğümüz gibi kilit geç açılırsa böyle güzel gelebilecek korner bahisleri olabilir. Ben de katılıyorum. O gün bir de Danimarka-Tunus maçımız var.
O gün inanılmaz maçlar var.
Danimarka Tunus'a da şöyle değinmek istiyorum. Tunus da sadece savunmayı düşünen bir takım. Yani Suudi Arabistan gibi yapacaktır Danimarka'ya karşı. Ve Danimarka'nın da hücum opsiyonları Arjantin kadar da etkili değil. Tamam, iyi bir takım ama yani bir Messi, Lautaro gibi iki tane böyle süperstarı da yok. Di Maria'sı da yok mesela. Ama bir şekilde kilidi açıp bence Tunus'u yeneceklerdir. Bu nedenle ben 1 ve 3.5 alt tercihini düşünüyorum bu karşılaşmada. Çok farklı olmayan böyle maksimum 3 gol bulabilecekleri bir galibiyet.
Kısaca Arjantin maçına geri döneceğim. Kart oyunları maç günü açılıyor.
Evet.
Suudiler çok kart görebilir bu maçta. 4.5, 3.5, 5.5 neyse işte en kart puanı üstü nereden açılırsa üstü oynanabilir.
Kart puanı üstü. Açılacak baremden canlıda değerlendirmelere alınabilir.
Canlıda basketboldan da aslında bir maçı takip etmelerini önereceğim. Valencia Real Madrid maçımız var mesela İspanya'da, İspanyol derbisi. Valencia geçen hafta hücum kısmında çok aksadı. Yani beklediğimin çok çok altında bir hücum performansı sergiledi ama iç sahada Euroleague'de Real Madrid'e karşı oynayacak. Dolayısıyla mutlaka bunun üzerine çıkacaktır. O tempoyu tekrar yükseltecektir diye tahmin ediyorum. Bunu hani maçın başlangıcına bakıp maç sonu için yüksek limitlerden üst denilebilir. Eğer Valencia tempolu başlarsa, çünkü karşılarında da Real Madrid her maçı 90 atıp kazanan bir takım haline döndü. Kaybetse de 90'lara atıyor. Kazansa da 90'lara atıyor. Tempolu bir maç. Real Madrid tarafında yine yüksek skor çıkmasını bekliyorum ama Valencia maçın başında eğer tempolu başlarsa bu maçta toplam skorda çok yukarılara çıkabilir.
Fransa maçı var yine. Avustralya ile karşı karşıya gelecek. Meksika-Polonya karşılaşmaları var. Yine Salı bülteninin iddialı maçlarından biri.
Meksika galibiyeti bekliyorum yüksek oranıyla. Değineyim dedim.
Direkt net bir tercihte bulundun.
Konuşmuşken.
Ben de bu haftanın en yüksek oranlı tercihini bu karşılaşmadan yana kullanacağım. Ben Meksika-Polonya maçında ilk yarı 4.95'lik oranıyla karşılıklı gol sürprizi deneyeceğim.
Bol şans.
Yani bence de 0-0 bitmesi en muhtemel maç bu maç. Siz gollere <laughs> gittiniz.
Ben Meksika galibiyetimi aldım.
Patlama bekliyoruz Dünya Kupası'nda.
Yani Lewandowski bir tane Dünya Kupası oynadı. Dünya Kupası golü yok. Bakalım ilk golünü atabilecek mi? <laughs> Bence Dünya Kupası golü olmadan turnuvayı tamamlayabilir. Çünkü
Polonya'da hiç ışık da yok bence ya.
Polonya'da ışık da yok dediği gibi.
Kuruttunuz maçımı.
<laughs> Soğuttuk değil mi?
Ben beraberlik bekliyorum diyeyim.
<laughs>
Son sözü de sana bırakayım.
Deplasman 0.5 altı alıp
Beraberlik bekliyorum. Çok da fazla kuponumda kullanmam.
ben Fransa'nın da Avustralya'yı mağlup edeceğini ve 2.5 üstü biteceğini düşünüyorum karşılaşmanın. Ümit abi, var mıdır son olarak ekleyeceğim bir maçımız?
Yani aslında Milano Efes maçımız da var. Hani temsilcimize de Anadolu Efes'e de kısaca bir değinelim. Geçen hafta Barcelona maçı çok ciddi bir moral oldu. İstanbul'da kazanmak çok iyi bir 4 numara katkısı aldık NBA'den. Sezon başından beri istediğimiz bir katkıydı. Hani nasıl bir katkı gelecek bunu bilmiyorum ama Milano'nun da peş peşe yenilgileri, artık Messina'nın oynattığı basketbolun çok fazla tartışılıyor olması birazcık akıllara karıştırıyor. Ama ben Anadolu Efes'in hazır ivmeyi yakalamışken, yani Barcelona maçının moralini yakalamışken maçın içinde kalacağını düşünüyorum. Temsilcimizin tarafına biraz handikap avantajı da alıp 2 denilebilir.
Teşekkürler. Buradan son olarak eklemek istediğiniz bir maç var mı diye soracağım.
Yok. Herkese bol şans diliyorum.
Herkese bol şans.
Evet, heyecanı yaşamak adına tabii ki davet edelim sizleri bu güzel karşılaşmaları. Hafta sonu tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Bültende Ne Var programında. Hoşçakalın.